Yemek istemiyorum. Asla yemek yemeyeceğim.
Uh-oh. Nastya, bulaşıkları yıkamama yardım eder misin lütfen?
Ne? Hayır.
Nastya, oyuncakları toplamama yardım eder misin?
Hayır, toplamak istemiyorum. Aa! Wow! Bu büyülü bir şey olmalı.
Burada peri masalları var.
Oku hadi oku.
Bir zamanlar ellerini hiç yıkamayan bir kız vardı. Çok pisti. Ellerinde her zaman bir sürü mikrop vardı.
Oo! Aa!
Ve solucanlar ve böcekler evin her tarafını istila etmeye başladı.
Evin her tarafında solucanlar var. <gasps> Baba, bir dakika bekle.
Pekala.
Hadi okumaya devam et.
Bir sonraki masalımız asla akşam yemeğini yemek istemeyen bir kız çocuğu hakkında. Lütfen Nastya, bir kaşık daha al. Lütfen. Hadi biraz yemen gerekiyor.
Hayır, istemiyorum. Yemek istemiyorum.
Ah.
Yemek istemiyorum. Asla yemek yemeyeceğim.
Uh-oh.
Bu çok korkunç. Bir dakika bekle, geliyorum hemen. Biri babam için, biri de benim için. Güzelce yıkayalım. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Hadi oku.
Tamam, anlatacağım. Dinle. Pekala tatlım, hadi dişlerimizi fırçalayalım.
Hayır, fırçalamayacağım.
Oh, hayır.
Baba, bir dakika dur, bir dakika beni bekle. Tamam baba, okumaya devam et.
Tamam Nastya. 2, bir daha kaç eder?
Bunları öğrenmek istemiyorum.
2 kek, 4 kek daha kaç kek yapar?
Bunu yapmak istemiyorum. Bana biraz para verin lütfen. Lütfen. Teşekkür ederim.
Sana ders çalışman gerektiğini söylemiştim.
Oh, babam ne kadar da haklıymış.
Of! Bu kızlar çok yaramaz. Ama ben yaramaz değilim. Bulaşıklar ve oyuncaklar konusunda sana yardım edebilirim.
Son dakika haberi. YouTube'un çocuk sayfaları kapatılacak. <gasps> Tüm dünyada çocuklar ağlıyor. Hepsi çok üzgün. Çok ağlıyorlar. Üzgünler.
Oh hayır.
Oh hayır.
Şimdi ne olacak?
Ye kızım, hadi ye.
Nastya videolarını oynatın.
Nastya'nın artık bir kanalı yok mu?
Bir daha asla yemeyeceğim.
Nastya, hangi harf bu?
Hatırlamıyorum.
Peki hangi sayı bu?
Hiçbir fikrim yok.
Renkleri söyle bakalım Nastya.
Bilmiyorum.
Ay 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 ay.
<gasps>
Bir son dakika haberi. YouTube'un çocuk kanalları açıldı. Artık hepsini izleyebiliriz. Yaşasın.
Yaşasın!
Nastya, bu hangi harf?
W.
Doğru. Peki ya bu?
S.
Nastya, peki bunlar hangi renkler?
Pembe, sarı, kırmızı, mor, yeşil.
Bravo! Siz de YouTube kanalımızı seviyorsanız
Beğenmeyi unutma.